Şaşırdım, hoca matcha çayı çıkarmış.
Evet. <laughs> Matcha çayı çıkardık.
Bir merak ediyorduk nedir ne değildir. Çok insan tüketmeye başladı.
Doğru. Matcha nedir?
Vallahi uzak doğullara özgü <laughs> toz mu diyeyim, yeşil çayın anası mı diyeyim bilmiyorum hocam, bilemedim.
Matcha çaydır.
Evet.
Sonundaki ça da çaydan gelir zaten.
He.
Matcha bitkisi aslında bildiğimiz yeşil çayın elde edildiği bitki, bizim siyah çayın da elde edildiği bitki yani Camellia sinensis bitkisinin aynısıdır.
Hı hı hı.
Matcha çay bitkisinin uç yapraklarının toze edilmiş halidir. Kurutulup toze edilir. Bu toze edilmiş haline matcha deniliyor. Aslında yeşil çaydan hiçbir farkı yok etki olarak.
Farkı yok.
Yüksek polifenol içerir, güçlü bir antioksidandır. Kateşinler dediğimiz maddeler var. Kansere karşı koruyucudur. Aynı zamanda yüksek miktarda da kafein içerir. Kafein zararlı bir madde değil, tıbbi bir madde ama fazlası işte malum tansiyonu yükseltir, çarpıntı yapabilir. Onun için dikkatli içilmesi gerekir. Uykusuzluk da matcha sıkıntı yaratabilir kafein içeriğinden dolayı.
Hmm.
Orada dikkat etmek gerekir. Kimisi işte fırçayla karıştırıyor, kimisi suyla karıştırıyor, kimisi sütle karıştırıyor.
Evet.
Çeşitli yöntemler var ama diyecek bir şey yok. O da yanlış değil.
İsteyen istediğini yapabilir.
Aynen öyle.